Takım oluşturmak istiyorsanız adamların not ortalaması, diploması, skorları, aldıkları rebound sayısı, istatistik verileri, üniversitedeki master dereceleri veya doktora dereceleri takım olmalarını belirlemiyor. Takım olmalarını belirleyen şeyler elle tutulan, gözle görülen değerler değil bu saydığım değerler. Takım olmalarını belirleyen şey gözle görülmeyen, elle tutulmayan değerlerin bir araya gelmesiyle takım olunuyor. Nedir bu değerler? Etik değerler, iş etiği, iş ahlakı, çalışma disiplini, organizasyona adapte olma yeteneği, hoşgörü, sisteme bağlı kalmak, yardımlaşmak, omurga, dürüstlük, etik değerler insanların hangi dilden, hangi dinden, hangi ırktan olursa olsun, hangi eğitim seviyesinde olursa olsun takım olmalarına neden oluyor. Ülker Spor'da bir takımım vardı. Bu çocukların tek ortak şeyleri vardı birbirleriyle. İş ahlakları, işe verdikleri değer, çalışma ve birbirlerine saygıları. Bu takımı bir araya getiriyor. Yaşları birbirinden farklıydı, ırkları, ülkeleri farklıydı. İyi koç, iyi öğretmen, iyi anne, iyi lider şikayet etmez. Gençleri de cezalandırmaz. Öğretir. Onları geliştirir. Değiştirir. Topluma faydalı hale getirir. Benim akademik ve teorik olarak bildiğim her şeyi sahada genç insanlarla pratikte de uygulama imkanım oldu. Teori ve pratiği birleştirme imkanı oldu. Ve benim gözlemim şu. Yeni nesil bizden kat kat ileride, bir önceki nesilden daha ileride. Çok daha becerikli, çok daha işini iyi yapıyor. Yeter ki karar versinler. Biraz önce söylediğim gibi iyi bir koç cezalandırmaz, öğretir. İyi bir koç bahane bulmaz, şikayet etmez. İyi koç öğretir, geliştirir. Onları kendi evladı gibi kaderin, hayatın kendisine verdiği bir emanet olarak alır. Onları işler ve yarınlara gönderir. Benim anladığım bu.